Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde bugün BOFA ve Yapı Kredi önderliğinde yüzde bir nokta yirmi dörtlük bir yükselişle kapanış yaptık. Yapmış olduğumuz kapanışın böyle ya da gelen alımların özel bir sebebi var mı? Evvela bundan başlayalım. Pazartesi günü piyasalar cephesinde genel olarak piyasa negatif beklentilerdeyken açıkçası genel bir ters köşe ihtimalini daha ön planda görüyorum. Yani piyasa cephesinde burada bu noktada biraz daha piyasaların yukarı doğru gitme olasılığı var görünüyor. Bunları bir değerlendireceğim. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı da ihmal etmeyelim. Evet, Borsa İstanbul kapanışı itibariyle on bin dokuz yüz yetmiş bir, BOFA'nın dört milyarlık, yine baktığım zaman Ak Yatırım'ın da karşı tarafta dört milyara yakınlık bir satışı var. Yapı Kredi de alımlarda ona eşlik etti ve bu BOFA ve Yapı Kredi ikilisi algoritmik işlemleri konusunda epey meşhurlar. Genelde çapraz görüyorduk onları, şimdi yan yana gördük ve bunların da alımlarıyla beraber piyasa yukarıya doğru gitti. Gün içerisinde Mehmet Şimşek'in enflasyona ilişkin açıklamaları vardı. Enflasyondaki ana eğilimde dezenflasyonist süreç devam ediyor dedi. Piyasa acaba pazartesi günkü enflasyon verisi iyi mi gelecek diye düşündü. Yine Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ilişkin o, e, konser sürecindeki davaların altı Ocağa ertelendiğine dair haber akışları geldi. Bunlar piyasamızda alıma sebebiyet veren konular olarak karşımızda durdu. Peki kapanış teknik olarak nasıldı? on bin dokuz yüz altmış beş sahası üzerinde bir kapanış gelmesi iyi oldu. Günlük süper trendde en azından tekrar bir al sinyali oluşmuş oldu bugün itibariyle. Bu al sinyali pazartesi günü gelecek enflasyon verisiyle de buluşursa, iyi bir enflasyon verisi ya da beklenti altı bir enflasyon verisi oluşursa piyasa açısından yukarı yönlü bir gidiş açısından kıymetli olabilir. Yani borsayı bu minvalde takip edeceğim. Genel eğilim mutlak butlan davasının reddi sonrasında şuradaki satışların aşağı yönlü devam etmesi yönünde. Halihazırda genel yorumları da bunu, bu minvalde negatif görüyorum piyasada ama doğrudan doğruya sabah da yaptım. Sabah da yayınımda hatta video kapağının başlığına da koydum. Borsada bir ihtimal daha var dedim. O da ölmek mi dersin diyen de olmuş. Öyle değil. Yani bir ihtimal daha var. O da iyi bir enflasyon verisiyle pazartesi itibariyle piyasada bir miktar daha kalkış olması. Şimdi mutlak butlan davasında reddedilmesi bir siyasi yükü sırtımızdan almıştı. Siyaset birazcık sakinliyor. Bu iyi. Bazı davaların daha ileri ötelenmesi de bizde kısa vadeli bir yıl sonu rallisi Kasım ortaları itibariyle ya da Kasım ilk haftası itibariyle de biraz yukarı yönlü gidişleri konuşmak açısından kıymetli olacaktır. Bana kalırsa buralarda düzelte düzelte biraz ara düzeltmeler yapa yapa piyasanın biraz daha yukarı yönlü trend çizmesi ihtimali daha güçlüdür. E tabii ki kötü bir veri gelirse on bin yedi yüzler kırılıyorsa bu söylediklerimi unutun. on bin yedi yüz sahası o denli kıymetli bir saha olacaktır. on bin yedi yüze kadar çekilmeleri normal, oranın aşağısını uzaklaşma sinyali olarak okuyacağız. Öte yandan Bugün piyasalar cephesinde bankacılık sistemli alımlar da kıymetliydi. Bakın bankalar sert rally hareket sonrasında on beş bin üç yüze kadar gelmişti. Akabinde düzeltmeleriyle beraber yirmi günlük fiyat hareketli ortalamasına kadar tekrar yapıştılar on dört bin üç yüze kadar. Buradan bugün yukarı yönlü bankacılık endeksinin yüzde iki nokta yedilik bir yukarı yönlü atağını gördük. Eğer pazartesi günü enflasyon verisi iyi gelirse burada evvela on beş bin üç yüz ama daha çok on altı bin yüz merkezli ilk etapta bir fiyat hareketliliğine doğru gidişi konuşmak mümkün olacaktır. Buralara doğru bankaların biraz daha devam etme olasılığını masada tutmalıyız. İyi bir enflasyon verisi faiz indirimlerine devam sinyali olarak okunacağı için kıymetlidir. Gelen bilançolar arasında Tüpraş'ı gördüm ve Tüpraş cephesinde de açıkçası gelen bilançonun yine iyi bir şekilde devam ettiğini gözlemliyorum. İyi bir bilanço getirmiş. Şöyle bir baktığımda yüz doksan dört lira üzerinde kaldıkça şuradaki son zirvenin üzerinde bir kapanış yapması güzel. Tüpraş cephesinde de acaba bir iki yüz on iki lira merkezli yeni bir trend oluşur mu diye böyle söylemeden geçemeyeceğiz. Sabancı Holding cephesi, o da aşırı satışla dipten dönenlerdendi ve Sabancı Holding cephesi bugünkü yaptığı kapanışa seksen bir lira elli bir, elli beş kuruşla kapanış yapmış oldu. yirmi günlük fiyat hareketli ortalaması üzerinde kapattı. yetmiş dokuz lira otuz beş kuruş seviyesi üzerinde kaldıkça seksen bir on beş üzerinde Sabancı Holding seksen dört ve seksen yedi merkezli yeni yukarı yönlü bir atak yapabilir şeklinde bakmaya devam ediyorum. Sabancı'da da böyle bir imaj oluşmuş oldu. Birazdan şu enflasyon verisine ilişkin kendi kişisel hesaplarım ve piyasa beklentilerini de göstereceğim. Sağ, Saul'deki görüntü bu şekilde. Evet, dolar bazlı endeks nasıl kapattı? Dolar bazlı endekse baktığımız zaman iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasının hemen kıyısında kapattı. Şurada bir endekste düşen trend var bakın. Evvela piyasanın daha evvel mutlak butlan iptal oldu haberiyle beraber gittiği iki yüz altmış beş dolara hızlı bir gidiş yapmasını, iki yüz yetmiş bir dolarları kırmak suretiyle belki iyi bir enflasyon verisi gelirse böyle Kasım içerisinde ara düzeltmelerle beraber daha sonrasında sene sonuna kadar iki yüz seksen dört, iki yüz doksan altı ve üç yüz on dolara doğru giden bir rota çizmesi ihtimalini masada tutuyorum. Yani genel takip ettiğim rota bu şekilde olmaya devam ediyor diyelim. Bunu da bir kenara şerh etmiş olayım. Bunu da bir burada geri planda incelemeye alalım. Gelelim enflasyona ilişkin beklentilere. Gerek Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki o, e, çeşitli acaba iş şuraya mı gidecek, buraya mı gidecek konularının altı Ocağa ertelenmesi, Sayın Şimşek'in enflasyonla alakalı pozitif açıklaması. Peki tüketici fiyat endeksi pazartesi günü saat onda nasıl bekleniyor? üç nokta yirmi üçten iki nokta seksen üçe gerilemesi bekleniyor. Açıkçası kendim de bir sepet metoduyla normalde ara ara çalışmalar yapardım ama bu TÜİK enflasyonudur vesairedir, oraya müdahale, buraya müdahale, sepetlerin kapatılması gibi konular derken bu tarz hesaplamalar yapmayı da bıraktım. Ama açıkçası bu enflasyon verisi kritik olduğu için ve biraz daha piyasalarda oyun değiştirici bir role büründüğü için açıkçası bir çalışma yaptım. Ben iki nokta dört, iki nokta üç ile iki, iki, iki buçuk arasında bir enflasyon hesapladım. Piyasa beklentisi iki seksen üçmüş. Yani beklenti altında bir enflasyon verisi görme ihtimalimizi yüksek bulduğumu da ifade etmek isterim. Yani piyasa şu anki alımlarıyla beraber B O F A'nın, Yapı Kredi'nin alımları pazartesi günü seans açılışıyla beraber devam edebilir. Yani burada yukarı yönlü bir seyri destekleyen ve beklenti altında gelen bir enflasyon verisiyle karşı karşıya kalabiliriz ve piyasa pazartesi günü bir süredir negatif düşünenleri ters köşede bırakabilir. Burayı bu formatta inceleyeceğim. Yeni ayın ilk gününe, yeni ayın ilk haftasında pazartesi gününe pozitif bir başlangıç yapma ihtimalimizi daha güçlü bulduğumu vurgulayarak ama yanılma payımızı da on bin yedi yüz seviyesine bırakıp on bin yedi yüz sahalarını aşağı yönlü geçiyorsak piyasanın genel dengesinin bozulacağını unutmayın derim. on bin yedi yüzü bu minvalde kıymetli bulduğumu tekrar tekrar sizlere de aktarmış olayım. Ama kişisel kanaatimi soruyorsanız buradan yukarı yönlü hareketin gelmesi şeklinde gerek bankaların gerek de holdinglerin kapanışları biraz iyimser gelen, bazı ılıman gelen bilançolar var ama çoğu, çoğul bilanço çok iyi değil. İyi bir enflasyon verisi gelirse ne olur? Banka, holding ve G O'lar yukarı yönlü gider. Bugün mesela Koç Holding'e baktığımız zaman yüz yetmiş bir lira altmış kuruşta iyi bir kapanış yaptı ve tekrar ortalamaların üzerine çıktı. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasını terk etmedi. yüz altmış beşlere kadar düşüşleri normal karşılıyorduk. En düşük yüz altmış altıya kadar geldi ve gelecek iyi bir veri akışıyla beraber evvela yüz yetmiş altı, daha sonrasında yüz yetmiş sekiz, akabinde yüz seksen dört liraya doğru devam eden bir trend şeması çizme ihtimalini Koç Holding cephesinin de masada tutarak piyasayı takip edeceğim. yüz altmış altı sahaları aşağı yönlü geçiliyorsa da biraz satış baskısı gelebilir ama holdinglere de bankalara da daha çok endeks merkezli bakıyorum. on bin yedi yüz aşağısında ne bankası ne holdingi piyasanın tat vermez. Koç Holding'deki görüntü bu şekildeyken bir de emlak konuta bakalım. Emlak konutta nasıl bir görüntü var? Emlak konuta baktığımız zaman emlak konut cephesinde yirmi lira yirmi iki kuruşluk bir kapanış yapıldı ve emlak konut cephesine yine on dokuz buçuk lira üzerinde kaldıkça iyimser görünüyor. yirmi seksen altıya doğru iyi bir veriyle beraber gidebilir. Hatta dediğim gibi burada yirmi seksen altılar üzerinde kapanışlar geliyorsa bu tablonun yirmi bir doksan altı ve yirmi iki buçuklara doğru devam edebilecek bir seyir çizme olasılığı vardır. Piyasamızın bilançosu yüksek şirketlerinden bir süredir sıkışma trendleri içerisinde de sıkışma trendlerini yukarıya doğru kırdı. Yatay bir direnç edindi kendine yirmi seksen altı. Buraların aşılması hareketin daha da hızlanması anlamına geleceğinden emlak konutu da yine takip etmeye devam ediyorum. Bir diğer şirket Ford. Ford cephesinde de temettü açıklaması geldi. Temettü açıklaması tabii ki şirket açısından pozitif yorumlandı ve pi-, fiyat yukarıya doğru gitti. doksan dokuz lira yirmi beş kuruşla kapanışını yaptı. yüz bir lira üzerinde Ford cephesinde de biraz daha temiz bir sayfa açılabilir. Akabinde yüz on ve yüz on dokuz merkezi yeni bir trend sahasına girebilir. yüz birler üzerine yerleşmesi Ford açısından da genel olarak toparlanma öncüsü olur. Ama dediğim gibi iyi bir veri, on bin yedi yüzlerin kırılmadığı bir senaryo konuştuğumuzda Ford'un da yüz birler üzerine gittiği ve biraz daha yukarı yönlü bir trend çizebildiği bir görüntüye ulaşabileceğini düşünüyorum. yüz yirmilere gidebilir. Hatta belki yeni bir zirve bile alabilir diye bakarım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Olası yeni zirve aday bölgesi zamansallıkla beraber baktığımda yüz yirmi beş yüz yirmi altı lira gibi bir seviyeye tekabül etmektedir. yüz birlerin üzerine Ford'un yerleştiğini de görmek isteriz. Şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Piyasada pazartesi günü iyi bir veri akışı ve iyi veri akışına paralel biraz daha alımların gelmesini bekliyorum. Lakin tersi olursa on bin yedi yüz seviyeleri aşağısında stop loss veyahut da nakit çoğalt olarak bir stratejiyle hareket etmenin daha sağlıklı olacağını düşünürüm. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.